Sevgili Başak Burçları, Ay Burcu Başak olanlar ve yükselen Burcu Başak olan aziz dostlarım, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Aralık 2020 döneminde bakalım sizleri neler bekliyor? Bunları yorumlamaya çalışacağım. Kahveyi pir, kalbime gir, kalbimdekini bil diyerek başlıyorum. Bakınız, uzaktan gelecek iki haberiniz var. Yarı yolda, tam gelirken yarı yolda bekliyor. Manası şudur sevgili dostlarım. Bazı olayların daha zamanı var. Biraz daha beklemenizde sonsuz fayda olacağını söyleyebilirim. Biraz daha sabırlı olmanızı rica ediyorum. Lütfen olduğunuz yerde şu an saymanız gerekiyor. Aralığın başı itibariyle 10 Aralık'a kadar olduğunuz yerde biraz sayın. Sevgili Başak Burçları, şöyle söyleyebilirim. Yay burcunda meydana gelen bir ay tutulması 30 Kasım'da, biliyorsunuz 30 Kasım'da meydana gelecek. Ben şu anda Kasım ayının son günlerinde çekiyorum bu videoyu. 30 Kasım'da bir ay tutulması oluşuyor dolunay fazında. Sizin de 10. evinizde gerçekleşiyor bu. Yani beklediğiniz terfi olayı, beklediğiniz yenilik ya da toplumsal anlamda kabul gören bir durum ya da bir dükkan açılışı, bir mağaza açılışı olayınız olabilir sizin ya da yakınlarınızın. Dediğim gibi bir iş yeri açılışı, bir işteki bir terfi olayınız biraz beklesin 10 Aralık'a kadar, yakınlarınızı da ilgilendiren bir konu ya da bir dostunuzun açılışı ondan sonra gerçekleşiyor. Hem işlerinizde açılma görüyorum, hem sizin ferahlamanızı görüyorum. Gelgitlerle dolu olan döneminiz, gelgitlerle dolu olan ruh haliniz ve ilişkiniz artık tek düzeliğe geçiyor. Çünkü özellikle ikili ilişkilerde Başak Burçlarının rest çektiğini ve karşıdaki insana haddini bildirdiğini gösteriyorum. Bazı çok konuşan ve hani psikolojisi bozuk insanlarla birliktelik kurmuşsunuz. Bu ilişkiyi tabii ki sürdürmeniz mümkün değildi sevgili Başak Burçları, ayrıldınız. Ayrılmadıysanız bile bence noktayı koyun. Çünkü kısmetleriniz çok açık. Gerek Başak burçlarından olsun, gerek balık burçlarından olsun kişilerle hem ortak işleriniz olacak sevgili Başaklar, hem de Başak başa, Başak balığa ilişkiler çok gündeme gelebilir. Onu söylemeden edemeyeceğim. Karşıdaki insanın ay burcuna ve yükselen burcuna dikkat edin. Sizin gibi Başak burcu olabilir. O yüzden anlaşmalar yerinde ve zamanında olacak. Geçmişe asla takılıp kalmayın. Çünkü geçmişte zaten karma borcunu ödemişsiniz. Şurada kocaman bir yazı var sevgili dostlarım.
Ö, E harfini okuyorum, N harfini okuyorum. Ben bunu şuna yorumluyorum. Borç ödendi artık. Ne borcu? Karma borcu. Belki geçmiş yaşamlarımızdan, belki atalarımızın yaptığı bir günahlar olabilir. Annemizin, babamızın günahı olabilir. Hani dede erik çalmış, torununun dişi kırılmış. Böyle bir hikaye vardır kuantumda ya. Yani biz atalarımızın aslında yaptığı günahları da bedel olarak ödüyoruz ne yazık ki. O yüzden mendaka duka diyorum Arapça la, çalma kapını çalarlar kapını. O yüzden kimsenin malına göz dikmeyin, namusuna göz dikmeyin sevgili dostlarım. Allah korusun, zaten yapmazsınız. Ama hani yapanlara söylüyorum ben, hani genel manada söylüyorum bunu. Sizin de kapınızı bir gün çalarlar. Bunu söyleyebilirim. Borçlarınızı ödediğinizi, eskiden kalan karma borcunuzun tamamlandığını, yeni alışkanlıklar kazanacağınızı, sevineceğiniz olayların meydana geleceğini, adeta göklere doğru uçtuğunuzu sevincinizden görüyorum. Şifalanacaksınız. Özellikle mide bağırsak rahatsızlığı olan sevgili Başak Burçları ya da kalp rahatsızlığı olan Başak Burçları şifalanacaklarını görüyorum. Sinir sisteminin rahatlayacağını, adeta gök gürültülü bir yağmurlu havada şifa alacağınızı, Aralık ayının size yağmurla gelen bereketi, yağmurla gelen şifalanmayı sağlayacağını söyleyebilirim. Kanatlarını açmış duran bir Yusufçuk kuşu görüyorum. Sizi adeta kucaklıyor. Mutlaka bu falı baktıran, Aralık'taki kahve falı yorumunu dinleyen Başak Burcu hanımları, Yusufçuk kuşu kolyesi alın, size şans ve bereket getirecek. Bekarlara diyorum ki Yusufçuk kuşu kolyesini aldığınızda her şeyin yoluna gireceğinden emin olabilirsiniz. Çünkü yaşam sembollerle çalışıyor. Evren sembol diliyle konuşuyor ve sembolü çok seviyor. Başak Burçlarına Aralık ayı süresince yeni bir kolye almalarını, Yusufçuk kuşu olmasını özellikle istiyorum sevgili dostlarım. Çünkü bazılarınız bazı ilişkilere son verdi, bazılarınız yeni ilişkilere başlıyor ve gidenin arkasından uzun süre baktınız. Gidenin arkasından o kadar uzun süre bakarsınız ki yeni geleni görmezsiniz. Bunlar olmuş tam da size. Yalnız bu Yusufçuk kuşunu almanızla, bu kolyeyi takmanızla beraber çevrenizin değişeceğini, adeta akabinde böyle inci kolyeler takınacağınızı, bir sepet dolusu çiçek toplayacağınızı, o sepetlerin, çiçek dolusu sepetlerin üzerinden de bir çift böyle güvercinin havalandığını görebiliyorum. Aşk hayatınızın şifalanacağını ve şifalanma sonucunda kalıcı ve sadık bir beraberliğin kurulacağını söyleyebilirim.
Cami görüyorum. Cami, minare ve kubbesini görüyorum sevgili dostlarım. Cami, Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil kelimelerin toplamından oluşur ve dört büyük meleğin adıdır. Aslında cami cem yapmaktan, toplanmaktan gelir ve sizin cami görüldü falınızda kısmetinizin açılacağı ve karşınızda evleneceğiniz insanın duracağını söyleyebilirim. Mutlaka ve mutlaka evleneceğiniz insanla karşılaşmanız söz konusu. Kocaman bir tek taş görüyorum zaten. Şu anda tek taşın yarısı çıkmış, yarısı gömülü vaziyette toprakta. Sevgili Başak Burçları, toprak grubundan da birisiyle evlenebilirsiniz. Oğlak olabilir bakın ya da boğa olabilir. Toprağın içinde bir tek taş yüzük var. Yarısı toprağın içinde, yarısı da gözüküyor, size gözükecek. Bu demektir ki çok büyük sevinçlere gark olacaksınız. Siz oturduğunuz yerden, böyle yüksekçe bir yerden etrafa bakıyorsunuz ve insanların komik hallerine gülüyorsunuz. Neden komik hallerine? Küçücük işler için birbirlerine entrika kurmalarına, küçücük olaylar için birbirlerine küsmelerine ya da küçücük bir olay yüzünden büyük aşkların bittiğine çok üzülüyorsunuz ve o üzüntü arasında sizi adeta birkaç tane tavşan gelmiş etrafınıza toplanmış ve sizi teselli ediyor. Bu demektir ki sen insanlarla değil hayvanlarla çok iyi anlaşıyorsun. Hayvan dostların senin yanında ve tavşanların olması diyor ki sana yakın zamanda bereket, doğurganlık ve aile kurman söz konusu olacak. Tavşan olması hızlı bir şekilde bir aşka doğru ilerlediğini gösteriyor sevgili dostlarım. Üzülme, sıkılma, bir ağacın dalındasın. Uzaktan uzağa seni seyreden birisinin olduğunu görüyorum. Sevgili Başak Burçları, kocaman bir yıldız, Sirius yıldızı gibi parlak ve güzel bir yıldız. O yıldız size yaklaştıkça yaklaşıyor ve geçmişin izlerini sil, sana yardım edeceğim dercesine orada yaşlıca bir adam, sakallı bir adam bakıyor. Sadece diyor ki geçmişin izlerini sil, her şey çok güzel olacak diyor sevgili dostlarım. Bir de tavus kuşu çıkmış, devlet kapısından alacağınız haberle beraber seviniyorsunuz. Bir evin 3. katında mı ya da 6. katında mı oturuyorsunuz bilmiyorum. 3 ya da 6 sayıları çıkmış. Yanında bir bina çıkıyor ve siz o binadan taşınıyorsunuz sevgili dostlarım. Bir yerden bir yere taşınmanız söz konusu adeta füze hızıyla. Hani demin dedim ya, bir yerde oturmuşsunuz, yüksekçe bir yerde etrafınızda birkaç tavşan duruyor. Bu tavşanları da yanınıza alıp, yani hızlı bir şekilde, tavşan nedir? Çabuk hareket eden bir canlıdır. Tavşanla beraber bir yerden diğer bir yere taşındığınızı, etrafınızda toz dumanın kalktığını görebiliyorum. Bazı seyahat planlarınız var. Tabii ki pandemiden dolayı herkesin planları suya düştüğü gibi sizin de bazı planlarınızın suya düştüğünü görüyorum. Şurada bir erkek var, orta boylu, koyu renk saçlı, kumral veya beyaz tenli bir erkek oturmuş ama kendini gizliyor bu adam. Neden gizliyor? Kendi duygularını gizliyor, düşüncelerini gizliyor ve siz de bu adamdan böyle fikir alamamanın, bu adamın ne düşündüğünü bilememenin telaşı içerisindesiniz. Aslında adam kötü niyetli değil ama biraz sorumsuz gözüküyor sevgili dostlarım. Sorumsuz bu adamı yola getirmenin bir tek noktası var. Yani onun bir bam teline basın. Bir bam teline basın bakalım öfkelenecek mi, iyi mi davranacak, anlayışlı mı davranacak? Çünkü kendini gizleyen insanların da her zaman bir zayıf noktası vardır. O zayıf noktayı yakaladığınızda zaten size her şeyi açıklayacak. Yani neden sen suskunsun, neden durgunsun ya da neden ilişkimiz ileri gitmiyor gibi durumları söylersen hep kaçamak cevaplar veriyor ve sen de aydınlanamıyorsun. Bazen de öfkeden ağlıyorsun, sinir krizi geçirebiliyorsun. Bu insanı yola getirmenin dediğim gibi bir yönü var. Bunu konuşturmaya çalışacaksın sevgili dostlarım. Konuşturmaya çalıştığında bu olayların çözüldüğünü görüyorum. Evinize bir beyaz eşya aldığınızı ya da bir eşya almayı planladığınızı görüyorum. Dediğim gibi ev değişimi, ev tadilatı var. Fakat onun arkasından, ev değişiminin arkasından hani dedim ya bu bir ketum adam var, konuşmuyor. Özellikle kadın erkek ilişkilerinde kadından yana konuşuyorum şu anda. Bir erkek konuşmuyor, bir kadın da karşıda duruyor. Yani eğer siz erkekseniz ona göre yorumlayın sevgili dostlarım. Yani eğer karşıdaki kadına kendinizi yeterince tanıtmıyorsanız isyan edecek bu kadın ve ayrılık yaşayabilirsiniz. Uyarıyorum sevgili takipçilerim. Özellikle erkekseniz aman dikkat edin. Bakın son haddeye gelmiş insanların da bir sabrı var. Sabrını taşırmayın kimsenin derim. Kadınların da sabrı taşmış. Neden bildirmiyorsun? Neden konuşmuyorsun? Neden her şeyi sınırlandırıyorsun diyorsunuz. Ve yakın tarihte sevgili dostlarım taşınmanızın hemen akabinde çok acı çekeceğiniz bir olay olabilir. Sevgili Başak Burçları, acı çekeceğiniz olay da taşınmanız, belki bir boşanma, bir ayrılık neticesi olabilir ya da taşındıktan sonra sevdiğiniz insandan ayrılabilirsiniz ya da işinizden bir süre ayrılabilirsiniz. Ama ayrılmayın, üzülmeyin, işten ayrıldım diye rızkı veren Allah'tır. Her zaman da sizin rızkınıza kefildir Rabbim.
O yüzden sakın üzülmeyin. Olumlama yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz. Rızkınız ayağınıza gelecektir. Bundan kesinlikle ve kesinlikle emin olabilirsiniz sevgili dostlarım. Sıkıntıyı, üzüntüyü bir kenara attığınızı görüyorum. Belki bazı Başak Burçlarına şunu söyleyebilirim. Belki bir kısmet eksikliği olabilir. Üçgen bir muska gördüm ben. O da muska da bir kör kuyuya atılmış gibi. Belki bir büyü olabilir, belki bir negatif enerji olabilir. Onun yanında da namaz kılan bir insan görüyorum. Namaz kılın, sizden namaz isteniyor. Namaz kılın, dua edin, büyülerin bozulacağını, bahtınızın ve rızkınızın kuyulardan, dipsiz kuyulardan yeryüzüne çıkacağını söyleyebilirim. Rabbim bunun garantisini veriyor. Yeter ki sen namaz kıl, Yaradan'a yakınlaş. Sonu çok hayır gelecek olayları başlatacaksın sevgili dostlarım. Ve dalgalı saçlı bir genç kız, çok böyle dalgalı saçlı, güzel gözüken, orta boylu, zayıf bir genç kız size doğru yaklaşıyor. Bu ya bir arkadaşınız olabilir ya da yakın bir dostunuz olabilir. Bu kızın da çok büyük hayırlarla size doğru geldiğini görüyorum. Adeta peri kızı gibi bir şey. Bir genç kızdan ya da güzel bir genç hanımdan müjdeli haberler alacağınızı söyleyebilirim sevgili Başak Burçları. Sevgili dostlarım, aziz dostlarım, ben astrolog ve spiritüel danışman medyum Canan Canoğlu. Hepinizi çok seviyorum. 0546 481 3506'dan bana ulaşabilirsiniz. Hem kahve bakımları hem tarot okumalarımla hem yıldızname bakımlarımla karşınızdayım. Spiritüel danışmanlık yapmaktayım. Aynı zamanda çakra temizliği ve çakra dengeleme konusunda uzmanım. Mutlaka bu konuda size yardımcı olurum. Çakralarınızı açtığımda bereketin size yağdığını, her türlü bolluğa kavuştuğunuzu göreceksiniz ve hepsinden önemlisi koruma alacaksınız sevgili dostlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, görüşmek üzere.